Tramvaya geldim. Hava çok soğuk. Ve hava soğuk oldu. Evet. Bu mesaj herhalde eve mi dönsek ya? Allah'ım bu ne soğuk. Bla bla krala gideceğiz de arkadaşın tuvalet ihtiyacını gidermeye geldik.
Arkadaş çek, arkadaş çek.
Arkadaş da bu. <laughs>
Direkt otoparktan alacakmış bizi.
Biz nereye gidiyoruz Mehmet?
Biz İzmir'e gidiyoruz, Allah kahretmesin. Niye gidiyoruz bilmiyorum ama gidiyoruz işte.
Kanka.
Ne için bu? Güzel çekiyor ama değil mi? Mesela ben ilkokulda oynarken ilkokulda oynayan adama daha çok
Oğlum bu ne lan böyle? Bayağı da var ha. Oğlum bu ne soğuk.
Oğlum okudun mu onu?
Sonunda geldik buraya. Da. Kediye mama alacağız ya. Sen ne yapıyorsun? Toplantıymış.
Tamam işte bunu istediğin aşkı yapan sen olur.
Tavuk fajita yapacağım.
Önemli olan o.
Atarım. Evet, bu ne?
Kardeşim ben buna mama dedim az önce de. Bulmuş.
Ne işe yarıyor?
Kedinin hani tuvalet bulup bulamayadığında kafası karışıyor ya.
Allah Allah.
İşte bunun kokusunu alıyor, bir şeyler oluyor.
<laughs>
<laughs> Geliyor bunun üstüne salıveriyor.
Neyse, dün kediye mamayı aldıktan sonra eve geldik, direkt yattık zaten ya. Hiç video çekmek bile aklıma gelmedi. Bugün de herhalde yani şeye gideriz. Bir İzmir Saat Kulesi taraflarına. Alsancak yaparız diye tahmin ediyorum. Neyse paylaşırım zaten.
Sen oldun ha.
Biz nereye gideceğiz şimdi?
Konağa. İyi, hadi konağa gidelim.
Nasıl eldiven almadım ben?
Ya ne yapayım?
Nasıl soğuk?
Bir şey olmaz. Soğuk insanı gençleştirir.
Ya İzmir'in soğuğu bize
Ya sen hani para zenginiydin?
dünyaya. Benim param bitti vallahi.
Sende para vardı, ne oldu?
Ya dolar euro çok hızlı harcadım ya.
10 kuruş için yolda kaldık. 10 kuruş için inanabiliyor musun? Ya bu kadar da paran olmamalı yani.
Oğlum para var para
Tamam paran yoktur da 10 kuruş da mı yok lan?
yükle.
Ben 5 liraya adama bastım. Adamdan 5 lira para istersen 10 kuruş yok sende ya.
Şerefsiz çözüm yolu da sunmuyor. Şerefsiz dedim şimdi bu şey olur mu? Sarı dolar alır mı?
Ne?
Hayır.
Anlamadım. Kırmızı yanıyor Mehmet. Burada kaldık.
Alana yol verdi bize lan, helal olsun.
Teşekkür ederiz. Milattan önce
Evet. <laughs> Önce tarihi öğren ben de bilmiyorum vardı. Evet.
su kemeri Buca'dayız. Biz de işte gelirsiniz.
Tamam.
Su kemeri ya.
Tabii.
Buca zaten bir tane su kemeri var sanırım Buca'da.
Tamam, yarım saat yarım saat geldim çok kaçtı.
Otobüs ararken <laughs> yol kaybettik.
Millet deniz gezer, dağ gezer, biz yol geziyoruz ya Rabbi.
Bence buradan yürünmüyor ha.
He?
3 saatlik çabamızın sonucunda sonuçta nereye geldik biz? Alsancak'a yine bittik.
Alsancak, Kordon ya.
Evet, Alsancak. 3 defa aynı kaldığımız yerden geçtim otobüste. Yolu bulamadık. Otobüsü şaşırdık.
O kadar moralim bozuk söylüyorsun kardeşim.
Bütün enerjimi çaldı ya. Deniz.
He?
Biz niye geldik Antalya'dan buraya?
Bir değişik olsun ya dedik. Hiçbir bok olmadı.
Biz nereye geldik?
Yasin bir gelir misin? Bir şey soracağım.
Sizin yaşam parkınıza gel.
Yani hayvanat bahçesi.
Ama ben arada bir şeyler söylemek istiyorum.
Söyle.
Param veririz biz girerken.
Evet.
Ben vermem.
O zaman girme.
Ben Yasin'e bakarım yine de girmem.
<laughs> Ne güzel poz veriyor, görüyor musun?
Ben çalışmanın amacı ne?
Şu aynı bana benziyor lan.
Kilosu mu? Bacaklar.
Hayır. Tabii para. Ha, mirket mi bu? Evet, çocuklar gibi eğleniyorduk. Gitmeye yakın aramızdaki buzları erittik sanırım.